Herkese yeni bir videodan selamlar. Bugün sizlerle birlikte H K yirmi sekiz Ultra modeli akıllı saatin detaylarına yakından bakıyoruz. Daha öncesinde kanalımda Galaxy Watch Ultra tasarımına benzeyen bir akıllı saat incelemesi yapmıştım ama bu tasarımı H K serisinde de bekliyordum. Tam da tahmin ettiğim üzere güzel bir akıllı saatle karşımıza çıkıyor. İlk olarak sizlere kutu içeriğinden bahsedeyim. Kutu içerisinde bir manyetik şarj kablosu, ayrıca bir kullanma kılavuzu bulunuyor. Bunun haricinde ise silikon kordonlarının yanı sıra bir adet de ekstradan cırtlı kumaş kordonla beraber geliyor. Saatin genel özelliklerini ise şu anda ekranda görmektesiniz. kırk altı milimetrelik Galaxy Watch Ultra tasarımına benzeyen modellerden bir tanesi, yine AMOLED ekran kullanılmış ve çift çekirdekli işlemciyle bizleri karşılıyor. Ekran akıcılığını ve ekran parlaklığını gayet yeterli buldum. İçerisinde de bir akıllı saatte temel bir şekilde bulunması gereken uygulamalar yer alıyor. Bu videoda sizlere saatin mobil uygulama bağlantısını, bildirim testlerini ve içerisindeki uygulamaları göstereceğim. Bu tarz içerikleri seviyorsanız ve bana destek olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Bu tarz içeriklerin devamı gelmesi için bana bu şekilde destek olmuş oluyorsunuz. Gerçekten bunu unutmazsanız da sevinirim. Şimdi gelin daha fazla uzatmayalım ve mobil uygulama bağlantısıyla başlayıp saatin içerisindeki uygulamalara bakalım. Öncelikle saatimizi telefonumuza bağlıyoruz. WearFit Pro mobil uygulamasıyla bağlanıyor. WearFit Pro mobil uygulaması yakın zamanda bir güncelleme aldı. Güncellemenin nedeni de şu: uygulama içerisinden video paylaşabiliyorsunuz. Yani çok da gerekli bir özellik değil açıkçası. TikTok, Instagram Reels gibi videoları paylaşabileceğiniz platform gibi düşünün bunu. Buradan isterseniz artı simgesine basarak video paylaşabiliyorsunuz. Sadece WearFit Pro mobil uygulaması içerisinde gözüküyor. Yani ben video atmayı düşünmedim bile. Ee, o sebeple neden olduğunu da anlamadım açıkçası. Niye bu kadar farklı bir güncelleme geldiğini. Ama güzel bir yenilik olmuş. Uygulama tarafında bazen uygulama kasabiliyor ya da uygulamadan atabiliyor. Onun da sebebi bu güncellemenin tam olarak paylaşılmamış olması. Ee, o yüzden buradaki video tarafı düzelene kadar uygulamada kasma ve donma yaşayabilirsiniz. Ama bizim amacımız sadece ekipman kısmına giriş yapıp buradan cihaz ekle demek. Tarama ekranında saatin bağlantısını bekliyoruz ve bağlan butonuna bir kere bastığımızda saat ekranından onayın çıkmasını bekliyoruz. Gördüğünüz gibi onay butonuna bastım ve telefonumdan eşleşme izinlerine izin veriyorum. Bildirim izinlerine ise yine izin veriyorum. Böylelikle saatin özelliklerini mobil uygulama tarafından kullanabileceğiz. Ayrıca telefonumuza saatimizi bağlamış olacağız. Kesinlikle Bluetooth üzerinden bağlamayın. İlk bağlantı her zaman mobil uygulama üzerinden yapılır. Bağlantıyı gerçekleştirdikten sonra saatle alakalı bütün ayarları ekipman kısmındaki sekmeden yapabiliyorsunuz. Saatin bağlantısını gerçekleştirdikten sonra tema pazarı kısmından isterseniz buradaki temaları görüntüleyebilirsiniz. Ara ara reklamlar oynatacak. Alt tarafında ücretleri görüyorsunuz. Ücretsiz kadranlar da var. Ücretsiz kadranları ise buradan ara-, arayarak bulabilirsiniz. Gördüğünüz gibi free kadranlar bulunuyor burada. İsterseniz bunları yükleyebilirsiniz.
Özelleştirmek dediğiniz kısımda albüm aramasına giriş yaparak galerinizdeki bir fotoğrafı kadran olarak düzenleyip e, burada kadran oluşturabiliyorsunuz. Devam ettiğimiz zaman uygulama pazarı var ancak içerisinde sadece solunum hızı uygulaması bulunuyor. Diğer modellerde olduğu gibi oyun yükleme ya da yapay zeka uygulamaları yükleme gibi seçenekler yok. Çünkü saatin içerisinde iki yüz elli altı megabaytlık bir ön bellek bulunuyor. Bildirimleri buradan da açabilirsiniz. Kendinize göre tasarladığınız zaman saatin kullanımını yönetmiş oluyorsunuz. Sık görüşülenler kısmına giriş yapıp artı simgesine bastığınız zaman rehberiniz açılıyor. Burada sekiz kişiye kadar rehber ekleyebilirsiniz. Ayrıca saati bul dediğiniz zaman saatin ses çıkartma yöntemiyle nerede olduğunu anlayabilirsiniz. Sağlık hatırlatıcıları bulunuyor. Cüzdan kısmı ülkemizde desteklenmediği için e, kullanmanıza gerek olan bir uygulama değil. Bir fotoğraf çekin uygulamasına giriş yaptığınız zaman telefonda direkt olarak kamera açılıyor. Ayrıca kameranın gösterdiği görüntüyü saatin üzerinde de görebiliyorsunuz. Yüklemesi biraz uzun sürebiliyor. F P S'i bayağı bir düşük ama gördüğünüz gibi bu şekilde saatin kamerasında görüntüleri e, direkt olarak burada görebiliyorsunuz. Yani telefon kamerasında herhangi bir nesneye odakladığınız zaman saat ekranında da gözüküyor. İsterseniz bu şekilde de fotoğraf çekebilirsiniz. Kamera tarafı bu şekilde çalışıyor. Geri geldiğim zaman ise plan yönetimi var. Burada planlayıcı oluşturabiliyorsunuz. Ee, burada navigasyon uygulaması var. Navigasyon uygulamasına konum izinlerini verdiğiniz için direkt olarak kendi konumunuzu görebiliyorsunuz. Bir yere gitmek istediğiniz zaman buraya konum belirtebilirsiniz. Mesela ben daha öncesinde Taksim demişim. Tekrar Taksim diyorum. Burada bir güzergah çıkarttı. Yönlendirmeyi başlat diyorum. Harita modu ya da metin modu olarak kullanabilirsiniz. Metin modu şu sokaktan buraya dön, şu caddeden bu tarafa ilerle gibi e, çeşitli metin yönlendirmeleriyle devam ediyor. Ama harita modundayken direkt olarak harita görselini saat ekranında da görebiliyorsunuz. Direkt olarak navigasyon uygulaması açıldı zaten. Telefonumda şu an başladı ve saatime aktarmasını bekliyorum.
K O P B E L A N G C C G S Y R E F A A T Y A K N.
Bu şekilde Çince yönlendirmeler yapıyor ve saat ekranında direkt olarak haritayı görebiliyorsunuz. İlerledikçe burası da güncelleniyor. Geri geldiğim zaman ise devam ettiğimde fotoğraf albümü kısmı bulunuyor. Fotoğrafları seç dediğiniz zaman galeriniz açılır. İçerisine toplam dört tane JPEG dosyası atabiliyorsunuz. Ben videoya girmeden önce yükledim. dört taneden fazla atmak istediğinizde e, yetersiz alan diyor. Diğerlerini silmelisin diyor. O yüzden sadece dört fotoğraf atabilirsiniz. Geri kalan özelliklerini ise kendinize göre e, kullanmak için ayarlayabilirsiniz burada. Mobil uygulama bağlantısı bu kadar kolaydı. Sadece bildirim alabilmek ve kadran düzenlemek için kullanmanız gerekiyor zaten. Onun haricinde pek de bir esprisi yok. E, buradaki video tarafını ben zaten kullanmadım. Kullanmayı da düşünmüyorum. Tamamen tercih meselesi. Sadece WearFit Pro uygulaması kullanıcılarına video paylaşmak istiyorsanız buradan Reels videoları gibi atabilirsiniz.
Uygulama bağlantısı bu kadar da dediğim gibi arka plan uygulamayı kesinlikle bu şekilde atmıyorum. Ee, arka planda uygulama yenilemenin açık olması gerekiyor. O sebeple bağlantı her zaman bağlı kalıyor. Buna dikkat etmenizi de öneriyorum. Watch Call bağlantısı ise otomatik olarak saat bağlantısını yaptığınızda bağlanıyor. Uygulama bağlantısını gördük. Şimdi saat içerisindeki uygulamalara geçelim. Uygulamalara geçmeden önce de tasarımını yakından bir incelemek istiyorum. Gördüğünüz gibi sağ tarafında üç adet kullanıma uygun tuş görüyoruz. Burada bir mikrofon yer alıyor. Arka tarafında saatin sensörlerini ve kordon kilit mandallarını görebiliyorsunuz. Sol tarafında ise hoparlörü bulunuyor. Saatin ekranı ise bu şekilde AMOLED panelden oluşturulmuş. Renkler canlı. Kadrana basılı tuttuğunuz zaman bu şekilde ön belleğinde yüklü gelen kadranları görebiliyorsunuz. Beğendiğiniz herhangi bir kadranın üzerindeyken bir kere basmanız yeterli. Kadran kilit özelliği bulunmuyor. Yukarıdan aşağı indirdiğiniz zaman direkt olarak bu şekilde bildirimleri görebilirsiniz. Mesela bana WhatsApp'tan bildirim gelmiş. Ayrıca burada e, TikTok bildirimi de bulunuyor. Mesela WhatsApp bildiriminin üzerine bastığım zaman burada bildirim içeriğini kayar bir şekilde gösteriyor bizlere. E, bildirimi okuduktan sonra çöp kutusuna bastığınızda ise direkt olarak bildirimi temizleyebiliyorsunuz. Yani telefona düşen bildirim aynı zamanda saatinize de düşüyor. Ön izlemelerinin açık olması gerekiyor. Bu şekilde de bildirim testini de yapmış olduk aslında. Soldan sağa çektiğinizde hızlı menüye erişebiliyorsunuz. Aşağıdan yukarı kaydırdığınız zaman denetim merkezine erişebiliyorsunuz. Ayrıca buradaki e, uygulamaları direkt olarak ayarlar kısmına ekleyebiliyorsunuz. Bu kısım Watch Call bağlantısının olduğunu gösteriyor. Üzerine basarsanız Watch Call bağlantısını kapatmış oluyorsunuz. Sağdan sola çekerek uygulamaların widgetlarını bu şekilde animasyonlu olarak görebilirsiniz. Örneğin ben buradan uyku takip uygulamasına bakacağım. Bu şekilde denk getirdim ve üzerine bastım. Uyku takip programı açılmış oldu. Sizler de bu şekilde kullanabilirsiniz. Yan tarafındaki alt tuşa bir kere bastığım zaman ChatGPT uygulaması açılıyor. ChatGPT uygulamasında Türkçe soru sorduğunuzda anlamıyor ve cevap alamayabilirsiniz. O yüzden İngilizce soru sormalısınız. Bu şekilde daha iyi bir kullanım elde etmiş oluyorsunuz. Üst tuşa bastığımda ise spor programları açılıyor. Buradan isterseniz spor takibi yapabilirsiniz. Herhangi bir tanesine giriş yaptığınız zaman burada egzersiz başlamış oluyor ve spor takibi yapmış oluyorsunuz. Buradan müzik kontrol edebilirsiniz. Buradan da direkt olarak çıkış yapabilirsiniz. Bu şekilde bir kullanımı bulunuyor. Ortadaki tuşa bir kere bastığımda menüye giriş yapabiliyorum ve üzerindeki çerçevesi dönüyor. Yani direkt olarak tuş dönmüyor. Buradaki turuncu kısım dönüyor. Bu da güzel bir artı olmuş. Tamamının dönmesi aslında biraz absürt olurdu. O yüzden bir kere basarak tekrar menüye giriş yapıyorum. Kaydırma işleminde dış çerçevesini çeviriyorum. Biraz da dokunmatik hissiyatı var açıkçası. İki kere basarak menü stillerini bu şekilde ön izlemeli olarak değiştirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi yedi farklı menü stili var. Hücresel şeklini aldığım zaman da yine kasma donma olmadığını görebilirsiniz. AMOLED ekran bulunuyor. Çift çekirdekli işlemci bulunuyor. O sebeple renk canlılığı bir o kadar güzelken ekran akıcılığı da gayet yeterli.
Ben şimdi uygulamaları sizlere liste şeklindeki menü stiliyle göstermek istiyorum. İçerisindeki uygulamalara hızlıca baktığımız zaman uygulama merkezi, ChatGPT, akıllı not, navigasyon uygulaması, sağlık ölçer uygulamaları ki bu tarz saatlerde ben sağlık uygulamalarını kullanmıyorum. Gördüğünüz gibi sensörler devreye girdi. Burada bir yüzeye temas etmesi gerekiyor. Hadi ben burada bileğime taktım. Arka tarafındaki sensörlerin sadece üç tanesi yanar. Bunu da yorumlarda soruyorsunuz. dört tane gözükse de her saatte üç tane sensör devreye girer ölçüm için. Ben sağlık uygulamalarını bu nedenle kullanmıyorum. Çünkü bu tarz saatlerde e, F D A onayı gerekiyor ve bu F D A onaylı saatler haricinde yapılan ölçümler sizlere direkt net değerler göstermeyecektir. Yaklaşık değerler gösterecektir. O sebeple sizlere de tavsiyem, eğer bir sağlık probleminiz varsa profesyonel cihazlar kullanmalısınız. Bu tarz saatlerin ölçtüğü verilere göre kendinizde bir tedavi yöntemi uygulamamalısınız. Devam ettiğimiz zaman yine burada kan şekeri, kandaki oksijen miktarını ölçer gibi uygulamalar var. Bunları geçiyorum. Egzersiz uygulamalarına buradan da giriş yapabilirsiniz. Uyku takibi, stres, aktivite kaydı, telefon, baraj uygulaması, M P üç dosyası yükleyemiyorsunuz, Bluetooth kulaklık bağlayamıyorsunuz. Sadece telefonunuzda çalan müziği kontrol edebilirsiniz. Hava durumu özelliğini WearFit Pro bağlantısından dolayı burada kullanabiliyorum. Buradaki verilerin güncellenmesi için WearFit Pro'ya giriş yapmanız gerekiyor. Eğer ki WearFit Pro'da bağlantı yaparak senkronize işlemi yapmazsanız burada buradaki değerleri de göremezsiniz. Sesli asistan uygulaması bulunuyor. Telefonumdaki sesli asistan devreye girer. Buradan bildirimleri görebiliyoruz. Cüzdan tarafı Türkiye'de desteklenmeyen uygulamalar olduğu için kullanılamıyor. Fotoğraf kısmına giriş yaptığınızda az önce bahsettiğim gibi WearFit Pro tarafında dört tane fotoğraf oluşturmuştum. Bunları direkt olarak buradaki galeride görebiliyorum. Bunlar benim kendi çektiğim fotoğraflar. Zoom yapamıyorsunuz. İki kere tıklayarak da yine zoom yapamıyorsunuz. dört tane JPEG dosyasını isterseniz buradan kullanabilirsiniz. Kalem tuşuna bastığınız zaman kadran olarak oluşturabilirsiniz ya da direkt olarak silebilirsiniz. Bunun da kullanımı bu şekildeydi. Devam ettiğimiz zaman WeChat, Twitter, Facebook, WhatsApp gibi sosyal medya uygulamaları bulunuyor. Ancak bunlar gelen bildirimleri kategorize etmek amaçlı kullanılıyor. Yani burada WhatsApp'a girerek, ana sayfaya girerek chatleşme yapamıyorsunuz, fotoğraf paylaşamıyorsunuz. Tamamıyla bildirim okuma üzerine kullanılıyor. Sayaç var, hesap makinesi var, kronometre var, uzatılmış takvim var, siren uygulaması var. Siren gücü bu şekilde nispeten yüksek diyebilirim. Bunu da buradan görebilirsiniz. Durduruyorum, geri geliyorum. Saate alarm kurabiliyorsunuz. Fotoğraf çekmek için bu uygulamayı buradan da açabilirsiniz. N F C özelliği bulunuyor. N F C özelliği burada gördüğünüz gibi M bir çipli kapı açma otomasyonlarının kartlarında kullanabileceğiniz ya da N F C ile çalışan otomasyon yarattığınızda kullanabileceğiniz şekilde çalışıyor. Yani burada kredi kartı tanımlayıp da ödeme yöntemi olarak kullanamıyorsunuz. Geri kalan özellikleri ise bu şekilde. Gördüğünüz gibi canlı pencere dediği kısım dinamik ada özelliği bulunuyor. Müzik başlatılırken ana sayfaya döndüğünüzde dinamik ada özelliğini kullanabiliyorsunuz.
Burada da yine uzaktan kumanda özelliğini kullanabilirsiniz. TikTok amblemi var ama bunun içerisine giriş yaptığınız zaman uzaktan kontrol amacıyla kullanılıyor. Ayarlar tarafına da baktığımız zaman bildirim ayarları, genel ayarlar, rahatsız etme modu, uygulama görünümü, ekran ayarları. Ekran ayarlarına gelmişken şurada ekran zaman aşımını hemen beş saniyeden otuz saniyeye çekmek istiyorum. Ses ve titreşim ayarı bulunuyor. Burada da yine diğer saatlerde olduğu gibi medya sesini kapalı tutabiliyorsunuz. Bunu kapattığınız zaman telefonunuzda oynatmış olduğunuz medyanın sesi saate aktarılmıyor. Titreşimi güçlü. Yine ayarlar tarafında bunun detaylarına bakabilirsiniz. Parola tarafı bulunuyor. Saate parola koyabiliyorsunuz. Burada alt tuşa ve teker tuşuna görev ataması yapabiliyorsunuz. Pil durumunu buradan kontrol edebiliyorsunuz. Ne kadar kaldığını ve yüzde kaç olduğunu görüntüleyebileceğiniz bir ayar bu. Saat ayarı bulunuyor ancak mobil uygulama bağlantısı yaptığınız zaman kendisi zaten otomatik olarak yapıyor. Masa saati ayarını açtığınız zaman saati şarja taktığınızda saat göstergesini ve pil göstergesini görebiliyorsunuz. İkinci ekran ayarı soldan sağa çektiğinizde açılan ekranın ayarını gösteriyor. Bileşen değiştirmeyi küp döndürme ya da döşeme ekranı olarak değiştirebiliyormuşuz. Gördüğünüz gibi buradan ben döşeme ekranına seçtim. Widgetlar arasındaki geçişleri birazdan göstereceğim. Sağlık uyarıları var, tasarruf modu var, jest yapma dediği kısa ile çağrı cevaplama, ben bunu kapalı tutuyorum kullanışlı bulmadığım için. Always on Display'de yine burada açık olduğunu görebilirsiniz. Widget'ları da yine bu şekilde kaydırma yöntemiyle kullanabiliyorsunuz. Küp kullanımını mantıklı bulmayanlar bunu bu şekilde kullanabilirler. Saatin genel anlamda kullanımı bu şekildeydi. Son olarak müzik uygulamasını göstereceğim sizlere. Saat bağlantısını yaptım. Ayarlar tarafında ses ve titreşime girerek medya sesini kapattım. Burada play butonuna basıyorum. Buradaki müzik sembolü bu. Bastığım zaman direkt olarak müzik oynuyor ve titreşimle zaten geri bildirim veriyor bana. Buradan geçiş yaptığım zaman direkt olarak saatimden yönlendirmeleri yapabiliyorum. Burada istersem sesi saatime çekebilirim. Bu şekilde de bir kullanımı var. Yani telefon yerine saatten de dinleyebiliyorsunuz. Şu anda ses saatten geliyor. Telefon simgesine bir kere daha bastığımda ses yönlendirmesini tekrar telefona aktarmış oluyorum. Ve bu şekilde de yine yönlendirme yapabilirim. Müziği buradan durdurup başlatabilirim. Bunun da kullanımı bu şekilde. Evet, saat genel anlamda bu şekildeydi. Sizlere elimden geldiğince detaylarından bahsetmeye çalıştım ve video içerisinde tamamına değindim. Artık videolarımı biraz daha kısa yapıyorum. Bu durumu sevdiğinizi düşünüyorum. Çünkü analiz kısmına baktığım zaman video uzun olduğu zaman daha az izleniyor. O sebeple de bu şekilde kısa tutuyorum. Aklınıza takılan her soruyu yorumlarda bana sorabilirsiniz. Bu tarz içeriklerin devamı için de aşağıdan kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Galaxy Watch Ultra tasarımına sahip saatleri bu aralar sık sık kullanıyorum. Beğendiğim tasarımlardan ve kullandığım aksesuarlardan bir tanesi. E, şimdilik bu kadar olsun. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.